Bu sırada yanında yaveri ve bir doktor arkadaşı vardı. Yunan donanmasına ait Averof isimli savaş gemisi, yanında ona yardımcı muhrip Kılkış, ikisini görünce yaveri Cevat Abbas gözyaşlarına boğuldu. Mustafa Kemal arkadaşıyla konuşuyordu, durdu. Sil gözyaşlarını çocuk dedi. Bunlar geldikleri gibi gideceklerdir.
Geldikleri gibi giderler. Giderler. Meşhur sözü.
Şimdi bir şey söyleyeceğim, acaba çok mu iddialı olur? Kurtuluş Savaşı, milli mücadele işte bu sözle başlamıştır. Yani İstanbul'da Haydarpaşa açıklarında yenilmiş bir ordunun muzaffer bir komutanı da olsa tarafından işte bu sözle başlamıştı. İddiamı daha da güçlendirmek için şunu ifade etmek istiyorum. İstiklal Harbimiz İstanbul'da sona ermiştir. Nasıl biliyor musunuz? Mustafa Kemal Anadolu'ya geçtikten sonra kongreler süreci, meclisin açılması, hemen ardından düzenli ordunun kurulması ve yapılan o savaşlar, İnönü zaferleri, Sakarya'da yapılan 22 gün 22 gecelik o dünyanın en uzun meydan savaşı, orada kazanılan zafer. Bir yıl sonra da Büyük Taarruz ve nihayet Yunan askerlerinin denize dökülmesiyle zafer kazanılmıştı. Ama Mudanya'da ateşkesle Trakya'yı Türk ordusu, Türk milleti geri aldı. Ardından da Lozan'da dünya barışa kavuştu, Türkiye'nin tapusu imzalandı. İşte o zaman işgal altındaki İstanbul'da İngiliz, Fransız ve İtalyan komutanlar bir törenle yolcu edildiler. O komutanlar gemilere bindiler ve Marmara'ya doğru giderken istilacı ülkelerin gemileri Türk bayrağını selamlamak için kendi bayraklarını yarıya indirip tekrar çektiler. Yani Mustafa Kemal'in tam da geldikleri gibi giderler dediği yerde Türk bayrağını selamlayarak gittiler. Ne dersiniz, haksız mıyım? İstanbul'dur. Başladığı yer, bittiği yer. 10 Kasım'dayız. Onun fani alemden göçtüğü gündeyiz. Yani ölüme vardığı günde. Peki Mustafa Kemal Atatürk ölüme daha önce hiç yaklaşmış mıydı? Bildiğimiz kadarıyla İttihatçılarla arasına kara kedi girdiğinde onu öldürmek istemişlerdi Selanik sokaklarında. İhtiyatlı davranmış, bu suikastten kurtulmuştu. 1912 yılında Derne'de vatan toprağını savunmak için oradaki halkı örgütlemiş, İtalyanlara karşı savaşıyordu.
Yakın bir arkadaşı var, Fuat Bulca. Bulca soyadı sonradan alındı. Fuat'la birlikte Derne'deler. Mustafa Kemal gönüllülerin önüne geçti, kılıcını çekti genç bir subay olarak ve harabelerde mevzilenmiş olan İtalyan askerlerinin üstüne hücuma kalktı. Bir İtalyan uçağı geldi, orayı bombaladı. Toz dumana karıştı. Fuat seyrediyordu. Dedi ki eyvah, gitti Mustafa Kemal. Toz, duman ortadan kalkınca onu gördü. Sadece bir gözünden yaralanmıştı. Ömrü boyunca şehla bakmasının sebebi işte o hücumun eseriydi. 1912'de Derne'deki işi bitip de geri dönerken vapuru bekledikleri sırada bir çingene el falına baktı. Yanında gene Fuat vardı. Eline baktı ve dedi ki sen kral olacaksın. 15 yıl hükmedeceksin. Hepsi o kadar, 15 yıl. Ve sonra bitiyor. Döndüler memlekete. 1914'te Dünya Savaşı başladı. 1915'te biliyorsunuz Çanakkale, az sonra da söz edeceğimiz. Daha sonra 1921'de Ankara'ya geldiğinde İngilizler bir ajan tuttular, Ankara'ya gönderdiler ve Mustafa Kemal'i öldürmek için yollarını araştırmasını istediler. Onun adı, Hindistanlı bir Müslüman olan o şahsın adı Mustafa Sagir idi. Gizli, görünmez bir mürekkeple raporlarını İstanbul'a gönderiyordu. Ancak Ankara'daki Türk polisi tedbirli davranmış. O mektupları amonyak denilen bir maddeyle karşılaştırdıktan sonra okumayı başarmıştı. Böylece o suikaste bertaraf edildi. Ancak bunu kumanda edemeyeceğim mi? 2 numara lütfen. Ancak 1926 yılına geldiğinde 1926'da Büyük Önder Gazi Paşa'ya bir suikast düzenlendi ki bence can alıcı noktası da budur. İzmir suikastini duymuşsunuzdur. Bunu yapanlar düşman değildi. Bunu yapanlar onun silah arkadaşlarıydı. Türklerdi. Bunu yapanlar yola birlikte çıktığı şahıslardı. İzmir'de yapılacak suikast son anda haber alındı. Mustafa Kemal İzmir'e doğru gitmekteydi. Treni durdurdular. Yanındaki gazeteciye demeç verdi. Şüphesiz dedi, bu suikast girişimi benim şahsımdan çok Türkiye Cumhuriyeti'ne yöneliktir. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olacaktır dedi.
Büyük Önder, Büyük Önder kendi canından önce Cumhuriyeti düşünüyordu. İstanbul günlerine geri döneceğiz. İstanbul'da belki de kafeste neler hissettiğini göreceğiz.
Evet, şimdi söyleyeceğim türküyü hepiniz hatırlayacaksınız. Defalarca dinlemişsinizdir. Hem Türk sanat müziği hem halk müziği sanatçıları defalarca söyledi. Ama bu türkü Atatürk'ün ağzından alınmış bir türkü olduğunu da ben burada ilan ediyorum. Ali Şevket Öndesev TRT repertuarına dahil etmiştir. Bülbülüm altın kafeste, öter aheste aheste. Nakarat kısmını beraber söylersek çok memnun olurum. İsterseniz nakaratı bir çalışalım. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Hep beraber. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Bu şekilde söyleyeceğiz beraber. Bülbülüm altın kafeste, bülbülüm altın kafeste, öter aheste, aheste, öter aheste, aheste. Ötme bülbül yarim hasta, ötme bülbül yarim hasta. Ah neyleyim şu gönlüme, hasret kaldım sevdiğime. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Bülbülleri hak ağlatır, bülbülleri Feleğin ağladır, aşıkları yar ağlar, aşıkları yar ağlar. Ben feleğe neylemişim, ben feleğe neylemişim, beni her bahar ağlar, beni her bahar ağlar. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam.
Büyük Önder'in askerlikteki dehası tartışılmaz. Bana kalırsa onun tarihin akışını değiştiren askeri emirlerini hatırlamakta fayda var. Örneğin en çarpıcı emirlerinden ilki Çanakkale'deydi. Ben size taarruz etmeyi değil, ölmeyi emrediyorum. Bu ilk emrin peşinde belki de ikinci emri gene İstanbul'dayken Bandırma vapuruna verdiği sırada tarih sahnesinde ne demişti? Tam yol Karadeniz'e. Bu da garip bir tesadüf olabilir. Çünkü bu emirlerin bittiği yer Karadeniz'de başlayıp Akdeniz'de bitecekti. İkinci emri buydu. Üçüncü emri Sakarya Meydan Muharebesi sırasında askerlik kuramını sarsan bir emirdi. Hat müdafası yapılmak yaklaşık 100 yıldır birliklerin tekrar ettikleri vazgeçilmez bir kuramdı. Ama Mustafa Kemal onu kökünden sarstı. Çünkü dedi ki hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaş kanıyla sulanmadıkça terk olunamaz. Büyük küçük her birlik tutunabildiği her yerde savunma cephesini kurabilir, düşmana karşı direnebilir şeklinde. 1921 yılında 26'yı 27'sine bağlayan Ağustos gecesinde bu emriyle Türk ordusuna belki de direnişin yolunu açmıştı. Mustafa Kemal Bir yıl sonra başka bir emir verecekti. Ne yaptılar biliyor musunuz? 26 Ağustos'ta Büyük Taarruz, Afyon'dan Türk aslanları atıldı. 30 Ağustos'ta Başkomutan Meydan Muharebesi. Yani Dumlupınar, Çalköy civarında düşmanın asli unsurları imha edildi. Ertesi gün Mustafa Kemal, Mustafa Fevzi, Mustafa İsmet Paşalar Çalköy'de yıkık bir köy evinin avlusunda bir kanıya ilişir gibi oturdular. Haritayı serdiler, belki de kalpaklarını çıkarıp üzerine koydular. Baktılar yapılacak şey çok belliydi düşmanı takip etmek için. Bir emir yazdıracağım dedi Albay Asım'a, Ordu Kurmay Başkanı. Yazınız Türk ordusu, sizi yakından takip ediyorum, zaferlerinizi tebrik ediyorum. En sonuna dikkat. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri. Tam yol Karadeniz demişti, Akdeniz'de zafere vardı. Bitti mi? Hayır, bitmedi efendim. Bir emri daha var. Bu askeri bir emir değil. Buradaki herkes için de eminim canla başla beraberdir. Çünkü 1927 yılında büyük nutkunu seslendirdi. En sonunda gençliğe hitabesi vardı. O gençliğe hitabede bize tıpkı bir miras gibi, tıpkı bir vasiyet gibi sesleniyordu. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. İşte Büyük Önder'in bizlere mirası, bizlere vasiyeti, bizlere son emri buydu efendim. Fotoğrafta biz Çanakkale'yi görüyoruz. Çanakkale hikayelerine geçmeden önce gene kulağımızı üstada verelim, değil mi?